Samanlıktı. Buraya de kaç araba şeyle samanla doldururlardı, çiğnerlerdi. Şunlar da musullar bak, musullar çeksene. Birim var içeride yoksa. E sen şu yukarı dön de bir bak şu şeylere, ağaçlara. Biz bunları nasıl hak edek de koyalım. Hı. Şurada buradan şey atardık. Küreğine. İki yalan yanlış, iki şey silmiyor, üşeniyor biz işte. Şöyle atardık şuradan, şuraya yığılırdı şöyle. Şurada da şeyimiz var, daha kasnağımız bile dahılı var. Şurada tavuklar yer yaparlardı. Oraya gelir yumurtlardı. Oradan kırardım. Beyazını akıtırdım, sarısını cuk yutardım. Şura musullar bak. Çekiyor mu, ışığı var mı? Kayınvalidenin yaşadığı yer bura işte. Ya üç kaç senelik şeyler, ağaçları biliyor musun? Çürümedi, şuna bak. Ben yıkılıyorum da onlar yıkılmadı daha. Bu kalkmayla taşımayla baş mı olur? Kendi araban yok, motorun yok.